İsmail Bey, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Bu sektöre işte 7 sene oldu gireli ama teknoloji sektörü çok hızlı ilerliyor. Ben de böyle hızlı şeyleri sevdiğim için, çok hareketli işleri sevdiğim için beğenerek ve severek yaptığım bir sektör oldu. Çok memnunum. Zore ile tanışmamız bizi daha da ileriye götürdü.
İsmail Bey, başka işleriniz var mı yoksa sadece bu işe mi odaklandınız?
Zore toptan bayiliği vardı. Konya ve çevre illere toptan satış yapıyordum. Toptan satıştan da buraya parakendeleşmeye başladık. Zore'nin premium mağazasını açmış bulunuyoruz inşallah.
Ben az önce Hasan abi işte bir Zore Premium bayisi nasıl olunur dedim. O adım adım anlattı. Sen kendi deneyimlerini paylaşmak ister misin? Mesela bu iş nasıl oldu?
Zore'de markalar çoğalmaya başladı. İnsanlar marka ürünlere daha çok talep başladı. İnsanlar bilinirliği olan ürünleri daha çok almak istiyor ve güvenli bir yerden markanın işte gerçek mi değil mi olduğu, çünkü çok sahteleri de var bunların. Ondan dolayı da bu Zore markaların hepsi lisanslı olduğu için biz içimiz rahat ederek satıyoruz. Hepsi markalı, faturalı ürünler. Ondan dolayı insanlar güvenerek alabilirler yani.
Bu arada birçok ilde ya bu iş modelini ben de mi uygulasam acaba diyen girişimciler olabilir. Siz de bir girişimci olarak onlara ne söylemek istersiniz?
Yani ben bu işi tavsiye ederim çünkü geleceğimizin dijitalleşiyor. Her şey, arabalar elektrikli oldu, işte her şey dijitale döndüğü için bence daha da hızlı bir ivme alacağına inanıyorum.
Bu arada daha ilk günde şu anda inanılmaz bir yoğunluk var. Daha açılmadı bile. Kurdele kesilmedi.
Evet.
Öncesinde biz bu röportajı yapıyoruz. Neler söylemek istersiniz? Beklentiler nasıl?
Ben bu kadar beklemiyordum <laughs> diyebilirim. <laughs> Ya çok güzel yani şu andaki ortam. Herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun gelenlerden.
Biz teşekkür ederiz. Böyle bir dönemde yatırım yaptığınız için, böyle bir dönemde istihdam oluşturduğunuz için, teknolojiyi biz anlatıyoruz takipçilerimize. Konya'daki teknoloji severlere bir deneyim alanı oluşturduğunuz için ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Size de çok teşekkür ederim. Zaten biz teknolojiyi sizle tanıyoruz.
Estağfurullah.
Ondan dolayı da sizin gelmeniz için bize çok mutluluk verdi.
Her zaman.
Ve bizi de tanıtmak babında da çok güzel oldu.
Estağfurullah.
Allah razı olsun ilginiz için.
Estağfurullah, her zaman hazırız. Tekrar hayırlı olsun.
Arkadaşlar, Zore Premium Konya'yı açtık. Bugünü değerlendirmesi adına sorumu yöneltiyorum. Etkinliği nasıl değerlendiriyorsun? Süreç nasıl ilerledi?
Evet, şu şekilde Hakkı Bey'in de katılımıyla çok yoğun bir katılım gerçekleştirdik. Burada ürün çeşitliliği anlamında, ürün kalitesi anlamında içeriye giren müşterilerimiz premium bir mağazayı Türkiye'de ilk defa gördüklerini söylediler. Ve bunun hem Zore anlamında hem de Konya anlamında bize çok büyük katkılar katacağını düşünüyoruz. Çünkü şu konsepte, bu metrekarede şu anda Türkiye'de böyle bir mağaza yok. Ve artık bu iş kılıf işinden de öte premium bir konsepte döndü artık. İnsanlar böyle girdiği zaman dar bir mağaza değil de daha geniş mağazalar isteyerek ürün yelpazesi çeşitliliğini istiyorlar. Zore de bunu çok güzel sağlıyor.
Zore ile çalışmanın avantajları nelerdir? Kısaca özetlemek gerekirse.
Tek kelimeyle söylüyorum. Ürün çeşitliliği ve kalite.
Mağazamızın konumunu da söyleyelim gelmek isteyen takipçilerimize.
Tabii mağazamız Konya'da Selçukeli AVM'de ikinci katta bulunuyor. Hemen yan tarafımızda M1 Real AVM de var. Çok güzel bir şekilde konum olarak da çok kolay bir şekilde bulabilirler.
Buradan gelmek isteyenlere neler söylemek istersin?
Buradan gelmek isteyenlere söylemek istediğim kelime sadece şu.
Eğer aynı kılıflardan, aynı ürünlerden, aynı çeşitlerden sıkıldılarsa burada çok farklı ürünleri çok rahatlıkla ve güzel fiyata, atıyorum çok kaliteli ürün satıp uç fiyatlara değil, kaliteyi daha ucuza alıyorlar. Zaten Zore markası bunu çok güzel kanıtladı. Şu anda bilinirlik olarak isim anlamında da Zore bunu çok güzel başarıyor. Biz Zore ile çalışmaktan çok mutluyuz. İnşallah bu premium mağazalarında devamının geleceğini düşünüyoruz. Artık insanlar küçük mağazalardan çok sıkıldı. Biz buraya gelen müşterilerimizden şu anda şunu görüyoruz, şunu hissediyoruz. 3 raf değil de adam mesela geldiği zaman 15 Pro Max için görüyor burada 2 tane raf var. Kılıf çeşidi çok fazla, ürün yelpazesi çok geniş. Sadece kılıf için değil bu. Speakerlardan tutalım saat çeşidine. Mesela biz burada örnek veriyorum Vivo'nun saç kurutma makinesini bile satıyoruz.
Evet.
Elektroniğe dair burada her şeyi çok rahat, çok kolay bir şekilde de bulabilirler.
Konya Zore Premium ailesi olarak bugün beklenenin üzerinde bir yoğunluk vardı. Müşteriler burada aslında kılıftan daha çok mağaza konseptine, premium tarza hitap eden ürünler olduğu için onları görmeye, onlara olan ilgilerinden dolayı geldiler. Premium konsepti aslında Türkiye'de yeni yeni başlayan bir şey. Zore adı altında bu gelişecek ve yükselecek bir şey olduğunu düşünüyoruz açıkçası ve bunu da destekleyen Zore'ye de buradan çok teşekkür ediyoruz. Burada biz kılıf değil, ürün değil aslında kalite satıyoruz. Burada biz bir hizmet satıyoruz. Burada aslında ürün yelpazesinin çeşitliliği o kadar fazla ki müşteriler girip acaba hani şunu alayım deyip buradan aslında daha farklı ürünlerle çıkıyorlar. Amaçladıkları ürünün dışındaki ürünleri de yani tercih edebiliyorlar burada.
Son olarak gelmek isteyenlere, takipçilerimize neler söylemek istersin?
Yani kampanyalarımızı kaçırmayın. Bu hafta içinde çok güzel kampanyalarımız olacak. İlerleyen süreçte zaten hediye çeklerimiz de dahil olmak üzere kurallarla birlikte güzel çekilişlerimiz olacak.